Değerli izleyicilerimiz, Bir İz Bırakanlar programıyla yine huzurlarınızdayız. Evet, her hafta birbirinden önemli konu ve konuklarla birlikte oluyoruz. Bugün misafirimiz gazeteci yazar İslam Beytullah Erdi. Ve yine diğer konuğumuz da Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Arabacı Beyefendi. Her ikiniz de hoş geldiniz programımıza, sefalar getirdiniz.
Teşekkür
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, ben ilk önce misafirimiz çok uzak diyarlardan gelmiş olması dolayısıyla şu anda Türkiye'de yaşıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla. Sizden başlamak istiyorum İslam Beytullah Erdi Beyefendi. İsminiz niçin İslam Beytullah Erdi? Kısaca kendinizi tanıtır mısınız? Doğumunuz, çocukluğunuz, eğitim, öğretim hayatınız ve görevleriniz desek.
Evet.
Buyurun.
Ben sorunuza cevap vermeden önce şöyle bir düzeltme yapmak istiyorum.
Buyurun.
Uzaklarda dediniz de. Doğru, mesafe olarak çok uzak. 2500 kilometre civarında. Ama ben o kadar yakın hissediyorum bu doğduğum yerleri ki.
Evet.
Çünkü burada da ezan sesi aynısı. Orada da konuşulan dil, Türkler, Müslümanlar arasında aynı dil, aynı örfler, aynı adetler, aynı şarkılar söyleniyor. Ondan da ben hiç bu mesafeyi uzak görmedim.
Biz de aynı şekilde sizi o sıcaklıkla kucaklıyoruz.
Çok yakın. Evet. Bazen düşündüğüm oluyor. Bayburt'ta Kop Kalesi var. Plevne'de de Plevne Kalesi var. Orada söylenen şehitler üzerine söylenen şarkılar aynıları, türküler aynıları. Yani mesafe çok yakın.
Evet.
Çünkü o mesafeyi kısaltan gönlümüzdeki bizim dil birliğimiz, din birliğimiz, örflerimiz, adetlerimiz, gönül birliğimiz, kültür birliğimiz.
Gönül birliğimiz, kültür birliğimiz. Evet.
Ya belki en son söylemek gerekir ama ben şöyle başlasam sorunuza cevap vermeden önce.
Buyurun.
Ben bu üçüncü gelişim Konya'ya. Konya'nın bir özel yeri vardır benim hayatımda, benim yaşamımda, benim tarih bilincimde. Çünkü bu büyük imparatorluğu kuran Selçuklu atalarımız burasını başkent yapmışlar.
Evet.
Bu başkente gelip de heyecanlanmamak mümkün değil. Ondan da ben hem Caner Hocama hem sizin televizyon kanalınıza şükranlarımı soruyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sorunuza gelince Benim doğduğum köy Kuzeydoğu Bulgaristan'da. Yani Tuna'ya sınır vazifesini gören Romanya ile Bulgaristan arasında 18 kilometre civarında bir mesafe. O bölge Deli Orman yöresidir. Oraya coğrafi bölge olarak Deli Orman yöresi denir. Deli Orman gerek Osmanlı döneminde gerek oradan çekildikten sonra da çok önemli bir kültür merkezi. Türklerin çok yoğun yaşadığı bir bölge. Hemen hemen oralarda hangi şehirler bulunuyordu? Razgrad, Şumnu, Silistre, Akkadınlar, Kemaller, Rusçuk, işte buralar. Buralarda çok, örneğin Şumlu'da Medresetü Nüvab diye burada çok büyük İslam alimleri yetişmiştir.
Ahmet Davutoğlu Bey bildiğim kadarıyla oradan mezun değil mi?
Evet, oradan mezunlar. Osman Keskioğlu oradan.
Evet.
Bolulu o ihtilal şeyden sonra, yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonra burada bazı çelişkiler oluyor. Yani görüş açısından o Ziyaettin soyadını unuttum. Gidiyor şeye, o Şumlu'da hocalık yapıyor da çok değerli.
Ziyaettin Dergahı'nın şeyi Mehmet Zahid Kotku Hazretleri.
Evet, evet, ondan bahsediyor.
Ondan bahsediyorsunuz.
Yani onlar 80'de 1950'de çok ağır siyasi baskılar altında kaldılar.
Gümüşhanevi.
O yüzden de çoğu buraya göç etmek mecburiyetinde kaldı. Ama çok şükür Türkiye Cumhuriyeti her zaman dış Türklere kucak açmıştır. Yani çünkü gidecek, katacak, kaçacak bir yer yok. Yani başı sıkılan Türkiye'ye güvenerek buraya geliyor. Atalarım oradan geldi diyor. Benim sığınacağım yer yine orasıdır diyor. Hep buraya geldi. Burada da çok değerli hizmetlerde bulundular.
Osmanlı'dan giderken de herhalde Konya ve Karaman çevresinden gidiyorlar değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Bulgaristan'a, efendim Bosna Hersek'e. Öyle değil mi hocam?
Tabii, tabii, tabii.
Bu bölgelerden gidiyorlar.
Onlar da ama belki de Bulgaristan'ın en fazla Burgaz, Aytos, Karnobat, Abat'tan kalma o. Yani Karnıabat o. Oralarda en fazla Konya civarından yerleşen Türkler o yörede. Benim yöremde yok fazla.
Evet.
Benim yöremde başka yörelerden onları biz sürekli benim gibi ilgilenenler tarihten filanlar, biz aşağı yukarı bunları gerek yani antropoloji, gerek dil, gerek giyim, kuşam, gerek çünkü insanlar gittikleri yere kültürünü, gelenek, göreneklerini birlikte götürürler.
Evet.
Yer adlarını filan. Örneğin Orta Koca Balkan'da Çatak diye bir şey vardır. Bir Belediye. Yani Çatan civarında Vayıslar, Doğancılar, Hamzalar, Küçükler, Çatak, Çamdere filan. Aynı bizim Bolu'nun şu şey Kızılcahamam'ın o köyleri.
Evet.
Konuşmalar, şive aynısı.
İç Anadolu Bozkır'ın, Bolu'nun.
Giyim kuşamları aynı. Demek ki buradan gitmişler.
Evet.
Derelerin, tepelerin atları da aynısı orada.
Evet.
Beraber götürüyor insan onu. Onu yaşatmak istiyor. Gelecek nesillere, çoluğa, çocuğa buralardan geldi ecdadımızı fısıldayabilsinler onların şeyine değil.
Bu bölgeler coğrafi açıdan da herhalde tabii açıdan da en güzel yerler.
Evet. En güzel yer.
Çünkü biz okuduk, gitme imkanımız olmadı ama en güzel yerler.
En güzel yerler. En güzel yer. Ve ya bugün Bulgaristan çok mamur bir ülke. Yani köyleri, kentleri, çok hani caddeleri, işte arsaları, evleri birer köşk şey gibi yani villalar gibi gördüğümüz şeylerde.
Evet. En son ne zaman gittiniz Bulgaristan'a?
Ama bunlar oradan Bolu civarından gitmiş, aynı yeşillikleri orada yaratmış. Çünkü o gözü ona alışmış, onu yapacak, onu edecek.
Evet.
Ve büyük bir kültür götürülmüştür. Yani bugün Şumlu'daki o Deliorman yöresindeki yani Medrese-i Nüvab o külliye. Şimdi o bina değil, bir başka bina. O külliye. Orada Tombul Cami derler, mimarisi şöyle bir yuvarlak. O kadar muhteşem ki, o kadar muhteşem ki. Ama büyük kültür merkezi bu. Yani onun ali, tali bölümleri var. Nice kişiler, bizim onlardan birçoğu da bizim hocalarımız.
Sahih Müslim Şarih mesela Ahmet Davutoğlu ben çok iyi hatırlıyorum.
Zamanla. Evet. Evet.
Birçok da kitap var İstanbul'da İlahiyat Fakültesi'nde veya o dönemde Yüksek İslam Enstitüsü'nde de görevlerde bulunuyor.
Evet. Ha.
Çok müthiş Türk İslam kültürüne katkılarda bulunuyor.
Evet, evet. Ve o günden o temel atıldığı için de çok münevver, çok aydın kişiler yetişiyor.
Buyurun.
Her bakım. Doktorudur, mühendisidir, öğretmendir, hacıdır, hocadır diyeyim. Yani şöyle toparlayarak.
Müftidir. Evet.
Evet, evet. Şu anda da yine orada, yine orası seçilmiştir. Şu dönemde yine orada yani din eğitimi veren lise var.
Eğitim öğretim devam ediyor mu?
Yine orada. Çünkü onlarda temel var orada.
Evet, devam ediyor. Evet.
Başka yerde olması uygun değil.
Efendim Bulgaristan'da hangi görevlerde bulundunuz diye sorsam.
Ha. Ben Fazla görev değiştirmedim. Çünkü şöyle bir anlayışım vardı. Yer de değiştirmem. Taş yerinde ağır basar derler. Sonra bir de derler ki yuvarlanan taş yosun tutmaz derler.
Tutmaz.
Sonra derler ki neyse daha devam etmeyeyim, bir tane örnek veririm de.
Evet, buyurun.
Çünkü bu şeyler nasıl yerleşik düzene geçen bilmem, benim yapımda yerleşik düzen vardır. O yerleşik düzen meslek olarak da bir mesleği seçtimse ben gazeteciliği daha ilkokul çağlarında seçtim. İki meslek seçtim. Bir öğretmenlik, bir öğretmenlik, bir de gazetecilik. 5. sınıfta yazmaya başladım. 5. sınıf öğrencisiyken yazmaya başladım. Hedefimde onlar vardı. Öğretmenliği de çok seviyordum. Çünkü eğitim sistemi çok farklıydı, iyi anlamda diyeyim. Çok başarılı bir öğrenci, öğretmen getirirler. Onunla bize bir sohbet toplantısı düzenlerler. Köyden değil, başka yerden. O hayatını anlatır. Şöyle oldu, böyle gitti, ben böyle vardım buralara. O Bulgar olabilir, bilmem ne olabilir. Müfettiş olmuştu, gelir anlatır orada. Ben bunu geldim ama şu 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 kademelerden geçerek buraya ulaştım diye. Madenci getirilir okula. Taş kömür ocaklarında çalışan. O mesleğin, her mesleğin belli bir güzellikleri vardır. Kötü meslek diye bir şey yok dünyada. Yeter ki severek, gönülden. İşte o yüzden de ben direkt çevirip gazeteci olmadım. Öyle el alem gibi koşturmadım peşinde. Ama sürekli yazdım. Bütün öğrenim hayatımda oradan da telif alıyordum. Ben sırada orta halli bir aileden, 5 çocuklu bir aileden. Babam hangimize o parayı şey etsin?
Evet.
Yani küçük yaşta ya <laughs> 25 yaşında ilk öğretim müdürü oldum. Orada kademe mademe halen bakmazlar. Böyle senin bilmem ne bakarlar görevine. Yapabiliyor musun? Sen pedagog musun? Yani eğitimci misin gerçek anlamda? Yani müdür dediğin ötekilerin hepsinden üstün olacak.
Hı hı.
Ki o öğretmenle sıkıştığı anda yöntemle müdüre danışacak. Müdürüm diyecek ben bunu yapamadım.
Yönlendirecek.
Müdür girer. O yüzden de ya gazeteciye, ulusal gazeteye yerel adam gönderile gitmiyorum. Sonra dedim ya kapı bir defa iki defa aç. Sonra gidince anladım ki ha orada ben daha faydalı olabileceğimi gördüm. Çünkü ülke var orada.
Gerçekten de öyleymiş. Orada belli diyelim ki o köy veya civar, orada artık elime fırsatlar geçti. Gazeteci olmak çok farklı bir şey. Elinizde büyük bir güç var. Çok büyük kalem var elinizde. Onu biri yabancı Liechtenstein'de galiba Alman diyor ki ya el alemin diyor yani topla, silahla, kılıçla alamadığı kaleleri ben kalemimle fethettim diyor.
Evet.
Öyle. Kalem çok büyük güç.
Bazen bazı ülkelerde birinci güçtür basın.
Çok büyük güç, çok büyük güç basın.
Evet.
Ve 1968'de 28 yaşında bu Ulusal Yeni Işık gazetesine geçtim. Bu ama şansım şeymiş, 2 yıl sonra karıştırıldı. Bulgar, o zaman 70 bin abonesi var. Bak 2 milyon Türk. Türkiye'de koskoca gazeteler 1000 kişi okuyor, 10 bin kişi okumuyor.
Evet.
İsterseniz ben size bazı veriler vereyim. Bizim Türk Edebiyatı yani güzel bir dergidir. Türk Edebiyatı dergisi. 1000 abonesi var.
Evet.
1000 abonesi var. Yazıklar olsun. Şimdi bizi duyuyor herkes ama duysun, benim pek de umurumda değil yani. Ama varlık sol kesimin derler, bilmem ne derler, 900 abonesi var.
Evet.
Yani okumak şeyde yok.
Okuma alışkanlığımız yok Türkiye'de.
Bunlar acı gerçekler.
Evet.
Bunlar acı gerçekler. Çünkü hep derim, bilgi olmadan fikir sahibi olamazsın.
Doğrudur.
Fikir üretebilmen için bilgi önemli. Ve yazdık, çizdik. Yani bizim veya ülkelerde bu köşe yazarlığı yoktur. Biraz bilginiz olsun diye. O bizde var. Nereden uydurmuşlar bunu bilmem. Yani köşe yazarlığı yoktur. Ben gazetenin bölge temsilcisi. Böyle 5 kişiydik ülke içinde. Bizden 4-5 yazı isteniyordu ayda. Yazı ama. Ama diyelim şu ilin aldım bir sorununu. Onu ben bir hafta onunla uğraşıyorum.
Araştırmacı gazetecilik.
Eğitim sorunu, evet. Ondan sonra yarım bir sayfa bir gazete. O bakanlığı da meşgul ediyor gazete bununla. Bakanlığı da milli eğitimi de meşgul ediyor. Buradaki kaymakamı da, valisini de, hepsinden de hesap soruluyor. Bu adam şunu yazdı bu gazeteci.
Evet.
Önlemleri nedir bu?
Etkili bir gazetecilik yapılıyor.
Evet, evet. Öyle çalıştık yani.
Evet.
Bu da her gün sen yazı istiyorsun. Her gün yazı yazmak mümkün değil. Çoğu da hiç izlemeden şu haberleri dinliyor. Ondan sonra oturuyor. Zaten gazeteye gitti yok. Buradan internet üzerinden gönderip bana darılabilirler. Kim nasıl isterse öyle yorumlasın. Benim hiç de umurumda değil.
Çala kalem bir gazetecilik yapılıyor.
Çünkü öyle gazetecilik olmaz.
Evet.
Ben birkaç örnek getirdim. Getirdim bir Kazakistan gazetesi getirdim. Bir tane orada ne bilmem kimin süt yeni var, ne bilmem kimin donu var, ne bilmem kimin.
Biraz heyecanlandık galiba. Bir şey olmaz. Olmaz. Batı'da da yok. Hani biz hep diyoruz Batı şöyledir. Batı'da bir bulvar vardır. Onu da alanlar bakar sağına soluna böyle görmesinler beni diye. Ayıplayacaklar diye.
Evet.
Bilinir o hangi büfede satılıyor. Gider orada sağına bakar, soluna bakar, usul alıp çantasına koyar gider. Yani öyle bir de var yani insan hepimiz bir olamayız biz yani.
Doğru.
Ya ona meraklı vardır. Hani magazine meraklı vardır. Şeyler ne yaptılar işte. Hiçbir basında bizim ikinci sayfa orada bakarlar. Hani bizim ünlülerin hayatından o onunla akşam restorandaymış, bununla bilmem ne bardaymış. Böyle bir şey yok dünyada. Bak size söyleyeyim onu. Böyle bir şey yok.
Evet.
Bulvar gazete var, ondan onu görürsünüz. Bunda hani milliyetmiş mi, bu bilmem neymiş, böyle şeyler yok. Yani biz mümkünse böyle bir şeyler yapmamız lazım.
Evet.
Yani çok kısa bir dönemde de öyle bir ülkede herkes yani sarı basın kartı aldım. Çok şeyler itiraz etti Bulgar meslektaşlarım. Ben Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreterliğini yaptım Bulgar'ı. Tek Türk. Hepsi Bulgar. Bazı dediler ya bu yeni hani tam gazetecilik şeyini kazandı. Hani filan. Yani olamaz filan. Olur olur dediler büyükler. Görüyorlardı çalışmalarımızı. Sonra ben insanları hiç seçmedim. Şu Bulgaristan'da 30 bin civarında Ermeni var. 40-50 bin civarında Yahudi var. Yani Rus mezaliminden kaçan gelenler, Rus Ekim ihtilalinden sonra kaçıp gelenler var. Tatar Türkleri var.
1917 yılı.
Tatar Türkleri var.
Evet.
Tatar Türkleri var. Hani çok karmaşık bir etnisite vardır Bulgaristan'da.
Evet.
O biraz Osmanlı'dan da öyle. Çünkü şeyler geniş topraklar.
Her çeşitten millet var.
O yüzden de ben hiç insanları seçmedim yani.
Evet.
Herkese ister hangi etnisiteden olursa kişi de kişiliği hizmetimde bunu gördüm. Bu da herkesin hoşuna gitti.
Bundan dolayı da yükseldiniz. Tabii.
Gitti de bu yüzden de hani hapishanelere düştük ama o kişilerden kaynaklanmıyor. O rejimden kaynaklanıyor. Rejim, o komünist rejiminden kaynaklanıyor.
O noktaya geleceğiz ama ben şu soruma cevap alamadım herhalde. Ben bir daha o sorumu sorayım.
Evet, aha, buyurun. Yok, yok, evet.
İslam ismini niçin aldınız?
Ah.
Ben o soruya tekrar dönmek isterim. Ondan sonra niçin tutuklandığınıza geleceğim.
Ama güzel, benim o hoşuma gider öyle bir soru. Çünkü ben ismimle çok büyük gurur duyuyorum. Öyle herkese nasip olmuyor bu.
Evet.
Ben size söylesem dünyada nice bir de öyle çağrışımlar uyandırır bende. Şimdi söylesem derler bu, ben nice büyük insanlar biliyorum. Benim adımı taşıyor. Onlar da sıradan insanlar değil. Ben de diyorum galiba bu Allah'ın verdiği bir şeyler mi diyorum yani. Şüphe değil de böyle yorumluyorum kendi kendime. Babaannem, benim adım asıl bu değil.
Yani kütüklerde zor kurtuldum öteki adımdan. Çünkü babaannem yok beğenmemiş o ismi, söylemeyeyim ne olduğunu. Yok bir İslam olacak diyor.
Evet.
Kimse bilmiyor. Hiç kimse. Beni okula bulamıyorlar. Çünkü orada böyle şeyler gitmez. Devlet arar okula. Bugün de öyleydi. Eskiden de öyleydi. Liste okula gider. Öğretmenler giderler, ev ev ararlar, derler 15'inde okul başlıyor. Yok ben listelerde yok. İslam o isimle arıyorlar, böyle biri yok köyde. Benim köyüm kasaba tipi. Hele biri, hani muhtarlığı anlattım ya. Biri orada diyor ki bekçi, hani bekçiler vardı. Ya diyor Kunduracı Mehmet'in çocuğu diyor ya. Ben biliyorum diyor. Odur bu. Hani o isimle söylüyor. Ali Veli değilim.
Evet.
Odur o diyor. Hele buldular beni. 2 ay geç başladım ama birincilikle bitirdim birinci sınıfı. Birincilikle bitirdim.
Maşallah.
Ben de hayret ediyorum nasıl yetişmişim o arkadaşlara bilemiyorum ki. Yani tabii bu isim bana bir ayda çok zor kurtuldum. 2 defa askere çağırdılar, davet ettiler. Şey geldi, celpname geldi. Şansıma dediler bana hani şeyden geçerken hani askeriye şeyinden ya dediler askerliğinde o öteki ismin ne? Sivil hayatta düzelttim ben onu. Koştura koştura mahkeme filan İslam dedik İslam. Ama asıl kütüklerde yazılan kalacak dediler. Hani askeri sancakta bizim öyle derlerdi orada. Gittim şansıma komutan soruyor, bu da güzel yazanla benim çok felaket güzeldi yazım. Kendi diploma kendim yazmışımdır.
Maşallah.
Mesela. Şimdi çok bozuldu. Gazetecilikte yoktu şey. Benim başladığım yıllarda bu düzen yoktu. Eller notlar notlar bitti gitti. Ama bir haftan biliyordum ne yazdığımı ben. Komutan bir üsteğmen kim var dedi burada bilenler, güzel yazanlar dediler. Ya şöyle bir hoca var dediler. Beni gösterdiler. Ya dedi bir liste yap dedi bana. Ben adımı gene yazdım İslam oraya. Hani dediler askerde bir daha İslam İslam sürdü. O zaman hani pedagoji mezunu hocaya hani böyle az eğitimleri süpürüyorlardı. Hani hemen kim böyle hani pedagoji okumuş onları tayin ediyorlar. Ben askerle 5 sene gittim bir türlü bitmedi. Ama 24 ayda yapmadım. Böyle eğitimli vardı. Yazın öğretmenlik yaptım. Kışın ders yılı bitti. Gittim askere. 2 ay. Bir sene 40 ay. Gittim tümen komutanına bir kursa gidecektim. Sen dedi kursa git dedi bir general. Boş ver sen onu dedi. Bir yazı ver dedi bana. Çünkü asker sen dedi kurslara git dedi. Türkçe kurslarına gidiyorum. Bir seminere ama bir aylık bir seminer. Ha, bilmediğime değil.
Ben gerekli o bana. Daha geniş bilgiler edineyim diye. Şu Azerbaycan'da bitirdi biri. Orada onlar vasıtasıyla bir edebiyatı, onu söyleyeyim, Azeriler vasıtasıyla öğrendik Türk edebiyatını. Ben gazeteciliğimde her sene edebiyat ve ince sanat alıyordum.
Bu arada hangi dilleri öğrendiniz?
Ben dillere meraklı insanım. Rusçayı işte sizinle sohbet ettiğim gibi bilirim. Kızdım çok şeydeyken, o Belene kampındayken. Gizli çok ağır şartlarda bir İngilizce dedim, ben burada yatmam. Ben buradan dolu çıkmam lazım. Çünkü şimdi sayabilirim size dünyada çok örnekler bilirim.
Evet.
Hani çok çok büyük liderler dünyaca ünlü. Yani böyle tutuklanmıştır, hapishanede yatmıştır, bir dil çıkıp öğrenmiştir. Ben dedim ben buradan bir dil öğrenip öyle çıkacağım dedim.
Medrese-i Yusufiye olacak.
İngilizce bir kelime bilmem.
Evet.
Zorlukla yani imkanını bulduk, kaçak çok ağır şartlarda hücredeyim. Buldum, kendi kendime başladım orada. Buraya gelince hep böyle şeyler, hep şansıma mı desem, Amerikan Kültür Merkezi'nde duydum ki İngilizce şeyleri var, kursları var.
Evet.
Vardım orada Barbara isminde müdür. Ama yardımcısı Murat. Gittim burada kendimi takdim ettim. Baktım genç, sizin gibi. Ama Amerika'da elçilikte çalışmış. Güzel bir insan. Ama dedi şu kadar param var. Murat güzel kardeşim dedim. Ya ben gelmişim bir bavulla. Ben dedim cezaevinden buraya geldim. Ben de o para yok. Ben dedim sokaktan bilmem ne aldım. Ya bir şeyler yapın beni alıverin bu kursa dedim ya. Ya o bana daha o zaman sarıldı, beni sevdi. Ben de onu çok sevdim. Dedim sonra ama şöyle ya dedim bir bardak suda dedim bir damla hep yer vardır dedim ya filan. Sen yarın gene gel dedi bana.
Evet.
Ben dedim müdüreyle bir görüşeyim dedi o Amerikanlı. Sonra başladım orada da. 2 yıl orada okudum. Yani sadece İngilizce okudum. Her gün 5 saat gece gittim. 6.30'dan 11.30'a kadar. Eve zor ulaşıyordum. Sonra branş değiştirdim. Başbakanlık basın yayında çalışıyordum o zaman. Sonra branş değiştirdim. İhtiyaç da var. Milli Eğitim'den dediler gel İngilizce hocası tayin edelim seni. Hani hoca bulunur dediler şey. Hani o yıllar zorunlu şey ettiler hatırlarsınız bu 97 miydi kaçtaydı?
Evet. Evet.
Hani çok üstüne durdular. Sonra İngilizce öğretmenliği yaptık.
Evet.
Emekli olduk.
Efendim teşekkür ediyoruz.
İşte böyle yani.
Bir ara vereceğiz. Efendim değerli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programımıza devam edeceğiz. İslam Beytullah Erdi, gazeteci, yazar beyefendi ile birlikteyiz. Yine Doçent Doktor Caner Arabacı beyefendi ile birlikteyiz. İkinci bölümde tekrar görüşmek üzere.